Hadi gelin. Nil hadi.
Geleceğim tamam.
Çabuk ol.
Yapam.
Zıpla.
Ay yolda gelirken bir tane kız vardı, o nasıl geliyor?
Hadi gel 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 gel. Kalksana ya.
Yapamam.
Yapabilirsin, kalk.
Düşüyor.
Ya sen neler yapmadın ya, bunu mu yapamayacaksın? Gel. Heh.
Ay!
Tamam.
Ay!
Evet, devam et. Hadi Naz. Hadi.
Sen geç. Ama Canım kardeşim. Ay ya!
<laughs> Hadi. Ya korkma, gel.
Sen geç canım kardeşim canım.
Kızım deniz yok altında, hadi gel. Evet.
Canım benim, sen geç.
Hadi.
Güzel kardeşim benim.
Hadi Naz.
Anne bana burada yardım et.
Gel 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 gel. Bak orada su var. Dikkat et o suya. Gel bakayım.
Benim burada yardım ihtiyacım var.
Gel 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 gel.
Hop hop hop.
Evet. Evet.
Hayır hayır. Hayır.
Evet hadi.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakikası yok, hadi çabuk ol. Tamam, çık bu düzlüğe ve bekle artık hadi. Naz hadi gel.
Oo, su.
Hızlan biraz hadi. Devam et. Hadi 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 hadi. Elindeki de kaldı sen. Hadi. Çabuk çabuk Nil atladı ve olayı bitirdi.